Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Epha. Bildiğiniz gibi Valorant'ın rank sistemi birkaç gün sonra gelecek. Peki rank sistemi geldiğinde gerçekten de hak ettiğiniz rankta oynayabileceğinizi düşünüyor musunuz? Peki hak ettiğiniz rankta oynamak için yapmanız gerekenler nelerdir? Ben Valorant Beta'dayken 2 ay boyunca günümün neredeyse 15 saatini Valorant maçları, rank maçları oynamakla geçiriyordum. Peki ben bu süreç boyunca neler öğrendim? Şimdi sizlerle bunu paylaşacağım ve bunlar sayesinde siz de rank maçları açıldığında nasıl kendi hak ettiğiniz ranka yükseleceğinizi çok daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Ranked maçlarında maçlarınızın güzel geçmesi için her maçta birazcık başarı, birazcık puan elde ederek rankınızı yükseltmek için neler yapmanıza. Şimdi her şeyden önce kendiniz için bir tane mainlediğiniz, bütün özelliklerini ve yapacağınız şeyleri iyi bildiğiniz bir tane karakter bulmanız gerekiyor. Bu bir tane de olabilir, birden fazla da olabilir ki önereceğim birden fazla karakteri çok iyi bir şekilde öğrenmeniz her zaman. Şimdi diyelim ki bir karakter oynuyorsunuz. Sizin bu karakterin özelliklerini, yapmanız gerektiğiniz şeyleri, bütün haritalara göre yapmanız gerektiği şeyleri iyi bir şekilde öğrenirseniz rank maçları geldiğinde de oynayacağınız, yapacağınız şeylerde zorlanmayacaksınız. Eğer mainleyeceğiniz karakteri bilmiyorsanız, nasıl mainleyeceğinizi bilmiyorsanız yukarıdaki karttan ulaşabilirsiniz. Benim buna dair bir videom var. Hangi karakteri mainlemelisiniz diye bir tane videom var. Oradan da bilgi edinebilirsiniz isterseniz. Evet arkadaşlar, mainleyeceğiniz karakteri bulun ve onunla şimdiden başlayarak antrenmanlar yapmaya, maçlara girmeye başlayın ve gerçekten de bu karakter üzerinde ustalaşın. Çünkü rank maçları sizin şu an oynadığınız derecesiz maçlara göre çok fark ediyor. Buna şimdiden size emin edebilirim. Evet arkadaşlar, videoyu burada bölüyorum. Söylemek istediğim bir şey var ki gördüğünüz gibi kanalımdaki videoyu izleyen insanların %87'si abone olmayan kullanıcılar. Evet arkadaşlar, videolarımı izleyen insanların çoğusu ne like atıyor ne de abone oluyor. Eğer siz like ve aboneyi hak ettiğimi düşünüyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atabilirsiniz. Aynı zamanda da Twitch üzerinden yayınlar yapıyorum. Yayınlarıma katılmak isterseniz link açıklama kısmında mevcut. Şimdi isterseniz devam edelim. Peki diyelim ki main karakterinizi buldunuz. Peki daha sonra rank sistemi geldiğinde yapmanız gereken şeyler nelerdir? Arkadaşlar her şeyden önce maçlara girmeden önce ısınacaksınız. Bunu şimdiden aklınızda tutun, bir yere not edin. Ranked maçına girmeden önce her zaman ısınmanızı öneriyorum sizlere. Yani ısınmak dediğim nedir? Antrenman moduna girmeniz, elinizi minimum 10 dakika boyunca botlara ateş ederek ısıtmanız. Çünkü arkadaşlar eliniz soğuk bir şekilde maça girerseniz her zaman rank maçlarının ilk maçında geride olacaksınız. Bunu ben defalarca diğer videolarımda da söyledim. Şimdi de söylüyorum. Maça girmeden önce ellerinizi iyice ısıtın. En az 10 dakika 30 dakika boyunca botlara ateş edin.
Bundan sonra maça girin. Hatta isterseniz rank maçına girmeden önce bir tane derecesiz girerek kendinizi oyuna iyi bir şekilde adapte edebilirsiniz. Bu dediklerimi ben geçen videomda biraz söylemiştim ama geçen videomun Ranked'ın çıkış tarihine dair olduğu için bu sefer daha detaylı bir şekilde sizler için video yapıp paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar bunları söyledikten sonra biliyoruz ki artık mainleyeceğimiz bir karakterimizin olması lazım. Aynı zamanda maçlara girmeden önce ısınmamız gerekiyor. Peki daha sonra ne yapmamız gerekiyor? Bunlara geçelim. Evet arkadaşlar, daha sonra önereceğim şey ise şöyle ki Ranked maçlarında gerçekten de hak ettiğiniz ranka yükselmek, o rankta oynayıp daha da ileri gitmek istiyorsanız, kendinizi geliştirmek istiyorsanız genellikle random maçlara girmemenizi tavsiye ederim. Çoğu insan ranked maçlar gir, işte ranked maçlarda daha iyi gelişirsin falan diyor. Bunu belki rankınız yükseldiğinde artık Diamond'a, Plat 3'e vesaire çıktıktan sonra yapabilirsiniz. Çünkü ondan sonra size random gelecek arkadaşlarınız da birazcık oyun bilgisi olan arkadaşlardır. Ama yeni başlayan oyuncular veya ranked maçlarına yeni başladığınız zamanlarda random maçlar atmamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu sizi ranked maçlardan daha çok soğutacaktır. Aynı zamanda random gelecek oyuncuların nasıl oynadıklarını, aynı zamanda nasıl kişiliğe, nasıl iletişime sahip olduğunu bilmediğimiz için onlarla tartışmamız büyük ihtimalle maç içerisinde olacaktır. O yüzden kendinize oyun arkadaşları bulmanızı tavsiye ederim. Her zaman beşli bir şekilde, en azından üçlü bir şekilde maçlara girmenizi tavsiye ederim. Ama gerçekten de rankınızı yüksek tutmaya, her zaman gelişmek istiyorsanız beşli bir şekilde kendinize oynayacak arkadaş bulup ranked maçlarına girmenize çok çok tavsiye ederim. Çünkü bu sorunu ben kendim yaşadım. Ben beta zamanındayken neredeyse full random maçlar girdim. Ve hiçbir zaman ranktan istediğim kadar zevk alamadım. Ama en azından tecrübe kazandım, bunu biliyorum ve şimdi bunu sizlerle paylaşıyorum. Aynı zamanda arkadaşlar belirtmek isterim ki kendinize oyun arkadaşları arıyorsanız Discord adresime katılarak oradan kendinize perm alabilirsiniz ve oyun arkadaşları bulabilirsiniz. Bunu da sizlere hatırlatmış olayım. Ve arkadaşlar diyelim ki random girdiniz, hiçbir şekilde arkadaş bulamadınız, 5 kişi olamadınız. Random girdiğiniz maçlarda da genellikle instalock atmamanızı tavsiye ederim. Takımla birazcık iletişim kurmaya, onlarla konuşmaya çalışın ve instalock atmadan, instalock dediğimiz nedir? Bir karakteri seçip direkt onu kapatmayın, kilitlemeyin onu. Bu zaman çünkü kavga çıkması ihtimali çok yüksektir. Konuşmaya çalışın, sen hangisini istiyorsun falan filan diye sormaya çalışın. Yorumlar kısmında bana yazan küçük yaşlı arkadaşlarımız vardı ki abi ben yaşım az, oyunlarda mikrofonu açtığımda büyükler bana küfür ediyor, bilmem bu veletle mi oynayacağız falan diyorlar. Arkadaşlar sizlere şu an böyle adamları takmamanızı, gerçekten de bu adamlar yüzünden oyundan soğumamanızı tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar hepimiz küçük yaşlarda olduk. Hepimiz 13-15 yaşında, ister 10 yaşında olduk. Ve kimse sizi yaşınız 15-16'dır diye de yargılayamaz. Buna hiç kimsenin izni yoktur. Siz onları takmayın. Kendi oyununuza dikkat edin. Emin olun gelecek zamanlarda siz öyle kişiliklerden çok daha iyi bir kişilik olacaksınız ve çok daha iyi oyuncu olacaksınız. Bunu da unutmayın. Evet arkadaşlar, bunları söyledikten sonra geçebiliriz bir diğer tavsiyemize. Bu da şöyle olacak ki arkadaşlar, maçlara girdiğinizde kendi takımınızla birlikte hareket etmeyi öğrenin. Yani iletişim. Takımınızın dediklerine, takımınızı yöneten bir oyuncu varsa diyelim ki sizden birazcık daha tecrübelidir. Yönetmeye çalışıyor maçı. O zaman arkadaşınızı dinlemeye çalışın. 5 kişi girdiyseniz veya random girdiyseniz fark etmez. İletişiminizi her zaman korumaya çalışın ve aynı zamanda da kararları hiçbir zaman tek başınıza vermeyin. Verebilirsiniz bazı durumlarda, bazı pozisyonlarda kendi başınıza bir karar alıp hızlı bir şekilde oynayabilirsiniz. Bunlar oyun içi sizin içinizden gelen şeylerdir ki insanı iyi oyuncu da yapan şeyler bunlardır zaten. Ama her zaman bundan ilave her zaman defanstayken, ataktayken takımınızın önerdiği şeyleri takımınızda kurduğunuz plana uygun hareket etmeye çalışın. Bu gerçekten de önemli bir şey. Rank maçlarında genellikle karşı takımda, sizin takımınızda bir seviyede oyuncu olacaklardır. Eşit seviyede oyuncu olacaksınızdır. O yüzden de sizin tek başınıza açılıp oyuncuların hepsine 1v5 atmanız her zaman mümkün değildir. O yüzden takım oyunudur. Valorant takım oyunudur. Taktiksel bir oyundur. O yüzden takım içerisinde kendinize bir taktik uygulayın. Takımınıza doğru, daha doğrusu bir taktik uygulayın ve o taktikle hareket etmeye çalışın. Aksi takdirde gerçekten de bir kişinin bile yanlış veya farklı bir şey yapması, kendi başına bir şey yapması maç başındayken gerçekten de takıma oyunu kaybettiriyor, roundu kaybettiriyor ve hatta moral bozuyor. O yüzden bu şeylere dikkat edin. Kendi takımınızla birlikte hareket edin. Diyelim ki Heaven'dasınız. Takım diyor ki hadi 3 kişi long, 2 kişi short girelim, hızlı bir şekilde A kontrol alalım diyorlar. Tamam mı? Eğer bunu dedikleri zaman siz kendi başınıza double door'a rushlayıp double door'da ölürseniz, adamlar 4 kişi A'ya girerlerse, düşük durumda, eksik durumda kalırlarsa bu gerçekten sizin suçunuz olur. O yüzden her zaman kendi takımınızı dinlemeye çalışın. Ama bunları da yaparken arkadaşlar, iletişim kurmaya çalışırken kendi takım arkadaşlarınıza karşı agresif olmayın hiçbir zaman. Bunu geçen videomda da söylemiştim ama şimdi de söylüyorum. Her zaman random da olsa, kendi takımınızda olsa herhangi bir hataya, herhangi bir yapılan bir şeye, yanlış bir şeye agresif bir şekilde refleks vermeyin. Hem sizin zararınızadır hem takımınızdaki diğer 4 kişinin zararınadır. Neden? Çünkü siz de Neden? Çünkü maçı kaybeden yine siz olacaksınız. Yine sizin rankınız düşecektir. Yine sizin moraliniz bozulacaktır. O yüzden arkadaşlar her zaman arkadaşlarınıza, takım arkadaşlarınıza karşı nazik davranmaya çalışın ki moral her zaman yüksek olsun. Kaybederseniz bile abi zaten sadece oyun oynuyoruz. Yani bunu hiçbiriniz unutmayın. Bizim oynadığımız sadece ve sadece bir oyun. Bugün kötü olursun, yarın çok daha iyi oynarsın. O yüzden arkadaşlar kötü oynadığınız zamanlarda da iyi oynadığınız zamanlarda da arkadaşlarınıza karşı nazik olun. Çünkü unutmayın ki bugün siz iyi oynuyorsunuz ve arkadaşınız kötü oynuyor. Ama yarın bir şey olur, bilmem moraliniz bozulur veya dikkatinizi toplayamazsınız. Yarın siz kötü oynarsınız, arkadaşınız iyi oynar. O zaman da sizin arkadaşınızın size kızmasını istemezsiniz. O yüzden de aynı tepkiyi siz de arkadaşınıza vermeniz gerekiyor. Bu şekilde daha iyi takım olabilir ve daha iyi takım oyunu oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki önermek istediğim şey ise şu ki eğer bir gün uyandınız, rank maçlarına girdiniz, her şeyi yaptınız ama kaybettiniz. Yine deneyin, birkaç kere daha deneyin, oynamaya çalışın. Eğer arkadaşlar hiçbirini kazanamıyorsanız, gerçekten hiçbirinde de iyi performans gösteremiyorsanız o zaman o gün o maçı bırakın. Daha doğrusu Valorant'ı bırakın. Çünkü sizin o gün gününüz değildir, psikolojiniz ya da dikkatiniz oyunda değildir, başka şey hakkında düşünüyorsunuzdur, bilmem derslerinizdir veya başka bir probleminiz vardır. O gün arkadaşlar zorlamadan, rankınızın çok daha düştüğünü görmeden bırakın, gidin derecesiz maçlarda alışmaya çalışın, adapte olmaya çalışın, antrenman modu girin veyahut gidin iyi bildiğiniz bir yayıncıyı, oyuncuyu izleyerek bir şeyler öğrenmeye çalışın, stratejiler öğrenmeye çalışın, taktikler öğrenmeye çalışın. Çünkü arkadaşlar emin olun oynamak kadar izlemek de önemlidir. Ama en önemlisi oynamaktır tabii ki. Bunun yanında da izleyerek de bir şeyler öğrenebilirsiniz. Profesyonel oyuncuları özellikle de izlerseniz iyi bir şeyler öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu önerinin başında dediğim gibi bir günde diyelim ki 3-4 maçı ard arda kaybettiyseniz daha çok zorlamamanızı tavsiye ederim. Biraz ara vermenizi, birkaç saat ara vermenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi bu sizin bütün maçlarda artık kaybetmeye odaklanmanıza sağlayacaktır. O yüzden kafanızı dağıtın, başka bir şeyler hakkında düşünün ki mentaliniz, psikolojiniz düzelsin. Daha sonra yeniden rahat bir beyinle gelip oyununuza devam edin. Arkadaşlar ben bunları neden söylüyorum? Çünkü bunların hepsi benim kendi başıma geldi. Ben uzun süredir FPS oyunları oynuyorum ve bayağı da neredeyse beta zamanında 400-500 saate yakın Valorant oynadım 2 ay içerisinde. Ve arkadaşlar bayağı bu konularda tecrübelendim. Bunları gidip ben başka yerlerden okuyup sizlere getirip aktarmıyorum. Bunlar kendi tecrübelerim ve bunları size direkt olarak aktarmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, aynı zamanda da söylemek isterim ki Ranked maçlarında en önemli mevzulardan bir tanesi de aim'inizin iyi olması. Gerçekten de aim'inizi geliştirmeniz, aim'inizi her zaman yüksek seviyede tutmanız gerekiyor ki Ranked maçlarında karşınıza çıkan rakiplerinize iyi bir şekilde karşılık verebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim abi, rank maçlarında sizin seviyeniz nedirse karşınıza çıkacak rakip de odur. Seviyeniz daha iyi gidecekse, daha çok yükselecekse karşınıza çıkan rakip de yüksek seviyeli oyuncu olacaktır. Ve bu rakiplere karşı arkadaşlar oynamak gerçekten de o kadar kolay değil. Bunu sizlere söyleyeyim. Sizleri görür görmez, siz rakibi görür görmez mermiyi kafanızda buluyorsunuz. Sizin bu rakiplere karşı aynı refleksi, aynı performansı vermeniz için sürekli ve sürekli antrenman modunda eğiminiz için çalışmanız lazım. Bunu unutmayın çünkü bu oyun FPS oyunu, bu oyun taktiksel ve eğim açısından önem taşıyan bir oyun. Karakterler ne kadar da özelliklere sahip olsalar bile en önemli taraflardan birisi eğiminizin iyi olması. Bunu unutmayın. Eğiminizi nasıl geliştireceğinize dair ipuçları istiyorsanız da açıklama kısmında buna dair videolar var. Hepsine dair videolar çektim. Onların da linkini bırakacağım. Ve yeni bir video çekeceğim. Crosshair placement'ınız ve eğiminize dair geliştirmek için yapmanız gerekenler nelerdir? Bunlara dair de videoyu çekip bugün veya yarın paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın bu konuda da. Gerçekten de elimden geldiği kadar hem kendim öğreniyorum hem sizlere de bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Aynı zamanda da karakterlerin özelliklerine dair bildiğiniz gibi kanalımda videolar çekiyorum. İsterseniz onların da linkini açıklama kısmında bırakacağım. Şu an için Sova, Cypher ve Viper'a dair videolarım var kanalımda. Taktiklerine dair videolarım var kanalımda. Onları isterseniz izleyebilirsiniz. Sizin main karakteriniz hangisi ise de ve ona dair video istiyorsanız da bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Emin olun kısa bir süre içerisinde bunlara dair de video hazırlayacağım. Kanalım gerçekten de oldukça aktif ve sürekli içerik üretmeye çalışıyorum. Zaten bütün gün bilgisayar başındayım ve işim bundan ibaret. Ve bunun da karşılığını alıyorum. Gerçekten de destekleriniz mükemmel. Destekleriniz için de çok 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 teşekkür ederim. Şu an neredeyse 3200 aboneyi geçtik. Yani sadece dün 500 aboneden fazla abone geldi. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Aynı zamanda arkadaşlar kanalımda bana doğrudan destek olmak isteyen izleyiciler için artık katıl butonu da aktifleştirildi. Sizler de bana destek olmak isterseniz 10 TL'lik küçük bir ücret karşılığında katıl butonuna tıklayarak destek olabilirsiniz. Ve bununla da kanalımdaki ve Discord'umdaki ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.